Selamun aleyküm ağalar, selamun aleyküm. Hoş bulduk. Ha? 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 Leblebi mi zıkkımlanıyorsunuz? Otursanıza kardeşler. Otursanıza dedim.
Ayakta duracağız, ne olacak?
Ayakta duracağız, ne olacak?
Ben sıkıldım da oturun diyorum yani size. Size. Ha? Ha? Deli mi edeceksiniz beni be? Ha? İt oğlu itler! Ha? İt oğlu itler! Ha? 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 Dur bakalım be! Ne var mı bana bakan, gelin gelin! Yerim ulan sizi yerim! Ne konuşuyorsunuz be?
Çenem kırılıyordu.
Fena vurdu be!
Gelin gelin! Gel ulan! Allah! Allah! Gel! Bana tekvandocu keleşlerler var mı? Hey! Gelin lan! Ay! Bana var mı yan bakan? Bana keleşlerler lan! Ben memleketin en büyük kabadayısıyım. 2 yıl içeride yattım, dışarı çıktım, hepinizi temizlerim ha! Hop dedik be! Var mı cevap verecek? Erkek olan varsa karşıma çıksın, ondan boy ölçüşelim ha! Hey! Bana bakın be! Bu herifin vaziyetine düşmek istemiyorsanız beni rahat bırakacaksınız. Yoksa böyle olursunuz, anlaşıldı mı? Hop! Beni dinleyin, bu size son ihtarım. Kendi kendinizle uğraşın, benden değil. Bak vaziyete bak! Hey be, hey be!
Üzme kendini Safiye.
Ne olacak benim halim, ne olacak?
Ya karıcığım, bak. Üzme diyorum kendini ya. Bırak üzüntü, yaşamaya bak, yaşamaya bak. Ha.
Ah, ah! Ne olacak bu çocuk, nasıl bakacağız ona?
Bak bak, bak lafa bak, bak.
Nasıl?
Ha. Komik bir laf ettim be. <laughs> Nasıl bakacakmışız çocuğa? Allah Allah. Bak, dinle beni karıcığım, çocuğu alırız karşımıza, biz de geçeriz onun karşısına, o bize bakar, biz de ona bakarız. Olur geçer bu iş daha, ne düşünüyorsun ya? Allah Allah, değil mi kardeşim, karıcığım? Bana bak, şu otomoru tamir ettiremedin gitti ki çalışalım be.
Çalış da tamir ettir, bana ne?
Yahu araba gitmedikten sonra nasıl çalışacağım ben, şunun haline bak. E sende para yok, bende yok. Arabada da hal yok, ne olacak? Oh, hoş geldiniz beyefendiciğim, selamun aleyküm, aleyküm selam.
Aleykümselam, bir dakika, bir dakika, işim var.
Ha?
Kim bu herif be, doktor mu bu be, araba doktoru?
Buyurun bey, nereye, eve mi götürelim, gelin, geçin geçin.
Allah Allah, bu arabaya binmediler mi?
Kim bindi?
Kim olacak? Kızımla sevgilisi.
Ha? <laughs> Ya dalga mı geçiyorsun hemşerim? Yak bir sigara da aklın başına gelsin. Yak, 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 yak hadi.
Kullanmıyorum ama sizi kırmayayım, şuradan birkaç tane alıvereyim. Heh, tabii.
Eksik olmaz, zarif adamsın, paketi de alabilirdin.
Bir kere demin kızla geçen oğlan müstakbel milyonerdir. Efendi, beyefendi, herifçioğluna 100.000 dönüm arazi ve de milyonlar kaldı beyim, milyonlar.
Ne, miras mı?
Aha.
Ya ya, bir o kadar da gayrimenkul.
Ay!
Aklın durur, popon tavana vurur.
Ya! Demek öyle ha?
Ya?
Ah şu oğlan, tam bana göre bir damat. Varsın eğlensinler canım, para bu para, neler yapılmaz ki?
Yani.
Şey, bir sigara versene kardeşim.
Ya ya. Demin aldındı.
Verdiğin haber hoşuma gitti de.
Ver ver.
Sigaramı o, affedersiniz, ben dalgın herifin biriyim, unuttum demek. Al bakalım kardeşim, iç kendi malın gibi iç.
Sağ ol.
Utanmayın canım, sıkılmayın, hepsini alın bitsin.
Al al.
Hem milyonları var, hem kızımın sevgilisi, kim bilir ne kadar sevda çekiyorlardır.
Takma kafanı beyefendi, ver gitsin, zor değil ya, bir tane daha yaparız. <laughs>
Eğer evlenirlerse sana da ikramiye var, sana da.
Ha. Ha.
Görürseniz eve gönderirler. Sigara için teşekkürler.
Tabii, rica ederim, göndereceğiz, vazifemiz. Ulan hayatımda böyle herif görmedim. Bu herif komik be, komik.
Aha, şuna bak be! Bizi adam yerine bile saymadı. Hey Allah'ım, öylelerini zengin ediyorsun ki aklım ermiyor yani.
Aldırma! Onlar bu dünyada yaşıyorlar. Bizim dünya, öteki dünya. Öldüğümüzde öyle bir hayat göreceğiz ki biz ve bizim tayfalar huri kızları arasında zemzem suyunu içerek mest olacağız, inan bana.
Vah vah! Peki niye bu dünya değil de öteki sanki? Bir an evvel varalım geçsin.
Nereye?
Oraya.
Oraya mı? <laughs> Oraya öldükten sonra gideceğiz.
Desene ölünceye kadar sıkıntı çekeceğiz böyle ha.